Seher dur. Dur, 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 dur. Gel.
Koşun! Yakalayalım şunları! Nereye kayboldu bunlar? Sokaklara dağılın. Hadi çabuk! Şu sokağa bak! Her yeri arayın. Dağılın!
Gel Seher.
Nereye kaçacaksın Ali?
İyi misin?
Buralarda bir yerde saklandılar.
Ha?
Siz şu binayı kontrol edin.
İyi misin? Nefes al.
Siz benimle gelin.
Gel bir nefes al. İyi misin?
Dikkat et!
Kaldır elini.
Tamam. Sakin ol.
Silahı bırak.
Sakin ol. Bir delilik yapma. Tamam, sakin ol. Ateş etme. Sakin ol. Buradayım. Sakin ol. Seher korkma, tamam.
Bir delilik yapma.
Ulan. Helal lan sana. Helal sana.
Sadece Kenan'ı değil seni de takip etmem gerekiyor artık başkan ya.
Eyvallah.
Bekir? Ali, senin ne işin var burada? Ali ne oluyor?
Seher anlatacağım hepsini, söz. Konuşacağız.
Ben Celal'leri hallederim. Siz bu taraftan. Haydi, haydi.
Ay Allah. Ha, polis de peşimizde artık. Ne yapacağız Ali?
Sakin ol. Nasıl atlattık hepsini? He? Korkma. Yakalayamadılar bizi. Hem de el ele.
Hadi gidelim.
Nereye?
Güvenli bir yere. Hadi. Hadi Seher.